Herkese iyi günler. Bugün size çimenlik isimli örneğimi göstermek istiyorum. Model tersten oluşturuluyor. Bunun için 3 ilmek düz, 1 ilmek ters kullanıyoruz. Tersimden ben modelimi bitirmiştim. Bir sonraki modelime geçiyorum. Bunun için şu ters ilmekler düze dönüşecek. 3 ilmeğin 3 düz ilmeğin ortasındaki ilmek terse dönüşecek. Yani düz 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 ters düz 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 devam edecek. Başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alabilirim. 3 düzümdeyim. Ortada ortadakini terse çevireceğim. Üç düz. Şuradaki tersim düze dönüşecek. Bir ters. Üç düz. Arka tarafa geldim. Arka tarafta herhangi bir işlem yapmıyorum. Düze düz, e düz terse ters devam ediyorum. Üçüncü sıramdayım. Motifimi oluşturabilirim şimdi. Bir ilmek düzümü aldım tersteyim. Terste iki sıra aşağı geliyorum. Bir ilmek tersten çekiyorum. Bir sonraki ilmekte de çekiyorum. Son ilmekte de çekiyorum. Terste 3 kere geçmiş oldum. 3 düzüm normal. Tersteyim tekrar. İki sıra aşağıdan bir kere battım. Bir üstten bir daha, son ilmekten bir daha. Üç sıranın her birinde geçmiş oldum tersten. Arka sıradayım. Arka sırada tersleri normal örüyorum. Az önce 3 ilmek geçtiğim ilmeğimi hep beraber çekiyorum. Terslerim normal. Düzlerin üçünü birlikte çekiyorum. sıranın sonuna kadar bu şekilde. Modelim tamamlandı. Bir sonraki motife geçerken yine 3 ilmek düzün ortasındaki bir ilmeği terse çevireceğim. Şu tek ters ilmeği düze çevireceğim. Ters 3 ilmek düz ters modelimi oluşturmam bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar.